Hocam bak şimdi buradan giriyorsun, tamam mı? Burası hall, büyük buluşma yeri burası. Buradan yemek odasına giriyorsun. Yemek odasından çıktıktan sonra şurada saat var. Tamam, yemek odasından çıktıktan sonra şurası ilk zombiyle karşılaştığın yer. Şu holden de arka tarafa doğru gittiğin zaman şurada asansör var, aşağı kattaki şeye inen.
3 hours later.
Koridor burası işte. O ünlü Resident Evil'daki jump scare'ın olduğu yer burası. Buradan böyle devam ettiğin zamansa artık videoya geçme zamanı geldi. Beni challenge ettiğiniz Resident Evil 1 haritasını içindeki tam çözümüyle beraber size böyle ufak ufak çizebilirim. Eğer bunu bir challenge serisine dönüştürmek istiyorsanız arkadaşlar, ben bu oyun haritasını, karakterlerini, şunu bu o kadar iyi biliyorum ki oturup sadece çizerim derseniz buradayız arkadaşlar. <laughs> Resident Evil 9 şerefine. Merhaba Disket Kutusu takipçileri, tekrar hepiniz hoş geldiniz. Disket Kutusu ekibinin oyundan anlayan iki kişisi artık burada. Bir Serhat var, bir de ben varım. <laughs> Disket Kutusu ekibinde.
Aynen öyle. Senin abi şutladık falan.
Tabii.
<laughs> İyi abi.
Kardeşim ne haber, nasılsın? Uzun zamandır seninle bu videoyu yapmayı çok istiyorduk.
Evet.
Yani korku hayatta kalma türü söz konusu olduğu zaman fikirlerime kendim kadar güvendiğim bir diğer kişi olan Serhat. Aynı zamanda Game Dev ekibimizden bir karakter kendisi.
Estağfurullah abi.
Ama uzunca bir zamandır biz zaten irtibat halindeydik Serhat'la.
Evet.
Hani beraber çalışmadan önceki zamanlarda da bir irtibat halindeydik.
Hı hı. Evet.
Ben o zamandan bu zamana bu videoyu bir çekelim bir çekelim derken Resident Evil 9 duyurulmasıyla beraber bence daha iyi bir zaman olamazdı yani.
Artık otur otur oturma vakti geldi artık.
<laughs> Artık bir konuşalım dedik yani, tamam mı?
Evet.
Heyecanlandın mı? Yeni nesil Resident Evil karakteri kendisi.
Heyecanlandım ya. <laughs>
Ben de eski nesil işte yani. Şimdi evet.
Yani Resident Evil karakteri ama Silent Hill'de oturuyor burada.
Fark etmez.
<laughs> Evet.
Onlar biliyorsun, onlar şey gibi, kardeş gibiler yani.
Aynen öyle.
Nasıl hissettin ilk şeyi gördüğün zaman?
Ya zaten duyurulacağını biliyordum. Hani öyle bir leak vardı zaten ortada.
Evet.
Keşke öğrenmeseydim dediğim leaklerden biri.
<laughs>
Çünkü görsem kafayı yerdim yani ilk gördüğüm anda.
Evet.
Ki yine öyle oldu. Böyle izlerken aa Resident Evil 9 falan filan oldum böyle. Ekstradan Kunste'ye geri dönüşümüz falan. Yani hiç beklemediğim şeylerdi. Yani
Şimdi bunu yapmamı sevmiyorlar. Böyle bölmüş gibi oldum, kusura bakma. Bunu sevmiyorlar da arkadaş şimdi ben Resident Evil o ilk oynadığım zaman 15 yaşında bir adamdım.
hiç sorun değil.
Bak şimdi geldim, şu 43 bitiyor bu yaz. Dolayısıyla bana böyle füzeyle yerle bir olmuş Raccoon şehrini gösterdiğinde ben direkt pauza bastım orada, bir nefes aldım. Çünkü bunun iki sebebi var. Bir, benim zaten böyle 2002'den 2003'ten beri aklımda olan konseptlerden bir tanesi buydu ve ben yanlış olmasın böyle 2003-2004 gibi o yıllarda falan resmi PlayStation dergisinde olabilir. Direkt Requiem, yani direkt bu isimle bu konsepti zaten Capcom'da olduğunu hatırlıyorum. Ha, bunun üzerine konuşuldu, söylendi o dönemlerde falan filan ama zaten şöyle bir şey var yani aslında hangi gerçek Resident Evil hayranına sorsan Raccoon şehri üçlemesi 1, 2, 3 oyununu her zaman ayrı bir yere koyarlar. Yani odur Resident Evil.
Tabii.
Kaynak, materyal, oyunu yapan bütün elementler oradadır.
E tabii.
O yüzden yani böyle şimdi 4 çığır açan bir oyun, hepimizin hayatını değiştiren bir oyun.
Hı.
5-6 aksiyona sokabilirsin. İyi co-op oyunlarıdır ama Resident Evil oyunu demek biraz güç olabilir.
Yine 5 fena değil de 6 çok.
Tabii yani gene bir kökleri 6 iyice. Hani Revelation serisi de iyidir ama daha çok DS platformu için yapılmıştır falan filan.
Hı hı.
Hadi 7-8 Resident Evil demesen de iyi oyunlar zaten. İyi oyunlar ama abi işte sonunda yani belki Nemesis, yani orijinal Nemesis'ten bu yana Resident Evil 2 remake'i de katayım hadi.
Aynen, kesinlikle katılıyorum. Evet. Hı hı.
Ondan bu yana yani gerçekten tamam, artık uykularımı kaçıracak kadar beni heyecanlandıran bir oyun duyurusu oldu hocam. Öyle söyleyeyim.
Yani ya ben beklediğim bir şeyi bu kadar heyecanlanmam garip geliyor bana. Hani böyle bekliyorsun zaten, öyle göreceksin zaten ama gördüğünde kafayı yiyorsun falan böyle.
<laughs>
Yani ben çok mutlu oldum. Ben normalde Resident Evil 4'le girdim aslında seriye.
Biliyorum aynen.
Çünkü ben 2003'lüyüm. Sen 2003'te şöyle bir şeyler gördüm hatırlıyorum.
Evet.
Ben o zaman doğdum.
<laughs> Güzel bir zaman.
Falan. İşte 4.
Doğmak için güzel bir zaman.
Evet aslında işte 4 yaşındayken falan PlayStation 2 geldi bana. O sırada işte Resident Evil 4'le tanıştım. Böyle ilk oyunlarımdan biriydi benim. Kafayı yedim. İnanılmaz hoşuma gidiyor. Bir de arkadaşım vardı. Sürekli bitiriyoruz.
Evet.
O bitiriyor. Ben bunları açtım. Sende ne açıldı? Şu kostüm açıldı.
Evet.
İşte şu silah açıldı falan diye konuşuyorduk. O yüzden ben 4'le girdim ama 4'ten sonra 1, 2, 3'e girmem çok hızlı oldu benim. Abim dedi bak bu oyunları da var. Onlar farklı geldi. Zorlandım başta. İşte evet çok farklı, bir de çocuğum.
Çok farklı bir üründen.
6 yaşında çocuğum. Nasıl oynayacağım onu ben orada hani onun telaşı var falan bende. Ki şeyden de korkardım. 4'ten de korkardım. Şöyle şey Chainsaw abinin adı neydi ya?
Dr. Salvador.
Aa, Salvador, aynen.
<laughs>
Dr. Salvador geldiğinde falan çığırmaya başlardım.
Evet, evet.
Abi geliyor, abi geliyor.
Evet.
Gamepad'e falan fırlatıyordum onu.
Çok güzel sahnelerdi onlar.
Ya işte o sebepten dolayı çok derinden sevgi duyduğum bir seri. Yani 9'u gördüğümde dolayısıyla şey oldum bayağı hani. Vay be hani Raccoon City oldum yani.
Evet. Şimdi benim dikkatimi çeken birkaç tane şey var abi. Bir tanesi Raccoon şehrine dönecek olmak. Oyunu böyle bir kontrollü açık dünya. Açık dünya olmaz ama ondan sonra biraz daha geniş ölçekli haritalar ama aynı zamanda bir taraftan da dar koridorlar var.
Hı hı.
Yani ikisinin bir böyle karmaşının iyi bir birleşimi olursa ilk defa bir şey deniyor olabiliriz.
Evet. Hı hı.
Ben onu aslına bakarsan 3'ün remake'inde bekliyordum biraz daha.
Evet.
Yani 2'deki kaliteden sonra, o 2'deki uyarlama ölçeğinden sonra dedim ki ya bunlar herhalde bir kısmını yaparlar Raccoon şehrin. Hiç olmadı öyle bir şey.
Hı hı.
Daha böyle çok daha dar bir ölçekli bir oyun olarak karşımıza çıktı.
Evet. Dar bir ölçekliydi, evet.
Belki burada öyle değişebilir diye düşünüyorum. Yani ilk aklımızdaki hem böyle hafif bir açık uçlu havası olan Control Sandbox diyorlar ya o tip oyun yarışı tekniğine.
Hı hı. Evet.
Hem de böyle yine evin dar koridorların ipucu topladığın daha çizgisel bölümlerin olduğu iyi bir harman gibi duruyor şu anda benim gözüme.
Aslında bu muhabbet Resident Evil Village'da da vardı.
Hı hı.
O zaman da böyle işte ilk başta açık dünya leakleri çıkmıştı.
Gibi.
Daha sonrasında bunun yapımcılar işte yarı açık dünya kafasında olduğunu, birazcık daha hani etrafı keşfedebildiğiniz, daha özgür olduğunuz bir oyun olarak açıklamışlardı.
Yeah. Evet.
Ve ben Village'ı sevmiştim o kısmını.
Ben de severim bu arada.
Hı hı.
Village'ı ben de severim. Yani şey olmasın ama.
Yani işte bir yere giriyorum, orayı Genişlice araştırabiliyorum.
Ne?
İstediğim her şeye bakabiliyorum. Evleri geziyorum vesaire vesaire.
Hı.
İlerleyebiliyorum. 9'da şöyle bir güzellik var. Aslında alışık olduğumuz mekanlara geri dönüyoruz. Bir de alışık olduğumuz mekanlarda acaba neler değişti? Orada neler bulacağız?
İşte onu düşünmekten ben kafayı yiyeceğim.
Ama işte yani
Şimdi bak usta, yani şimdi burada hani Nemesis hala hayatta olabilir.
evet, nefes çünkü ölmüyor yani.
<laughs> Tamam, yani hala hayatta olabilir.
<laughs>
Şey hayatta olabilir. William Birkin hayatta olabilir.
Evet, o mümkün.
Tamam mı? Daha da iyi şeyi Lisa Trevor hayatta olabilir. Tamam mı?
Evet.
Lisa Trevor gerçekten Resident Evil 1 remake'in, tamam mı? Unutulmaz dokunuşlarından bir tanesiydi. Orijinal oyunda olmayıp da remake'de gelen bir karakterdi. Spencer malikanesini yapan mimarın George Trevor'ın kızı biliyorsun. Onu da rehin alıp bir ucubeye dönüştürüyorlardı.
Evet.
Yani öyle bir karakter düşün. Annesinin yüzünü giyen kız. Ama T-Virus etkisi altında tabii.
Evet.
Şimdi onun da hayatta olma ihtimali var. Bir şeyler orada yaşıyor ama ben sebebi ne olacak da oraya geri dönecekler onu merak ediyorum, tamam mı?
Hı hı. Evet.
Okudum birkaç tane şey. İlginçlerden en ilginç olanlardan bir tanesini paylaşayım seninle. Duydum ki Oswald Spencer orada.
Hı.
Yani şöyle, Resident Evil 5'in en işe yarar kısmı olan Lost in Nightmares DLC'sini hatırlatırım. Orada Chris ve Jill Spencer'ı buluyorlardı.
Hı hı.
Wesker Spencer'ı öldürüyordu orada. Şeyden aşağı atıyordu.
Evet.
Ama bir şekilde işte rejeneratör sayesinde orada işte Umbrella'nın gizli laboratuvarında hala operasyonlara devam ettiği falan filan gibisinden böyle çok çılgın teoriler var.
Hı hı.
Hani ne olursa olsun tekrar yani Raccoon şehrine geri dönüyor olmak aslında bütün Resident Evil severlerin ortak hayalidir yani.
Tabii canım, yani temellere dönüyoruz sonuç olarak.
Aynen öyle.
Ya benim de temelim birazcık daha İspanya'daki bir köy ama
<laughs> Aynen öyle. Aynen öyle.
benim için de öyle yani kısaca çok şey.
Aynen.
Sadece şeye şaşırdım. Alyssa Ashcroft'un kızını oynamamız, yani Outbreak'teki karakterlerden birinin direkt kızını koymuşlar ana karakter olarak.
Mükemmel bir tercih olduğunu düşünüyorum. Çok şaşırtıcı yani.
Bence de çok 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 şaşırtıcı bir tercih. Çünkü bunu Ethan'la da yapmışlardı.
Hmm.
İşte korku unsurunu nasıl arttırabilirsin?
Hı.
İşte silah kullanmayı bilmeyen bir adam olacak. İşte daha önce böyle şeylerle karşılaşmamış biri olacak. Çünkü Leon dediğimiz adam bir ajan yani.
Kesinlikle.
Bu adam zaten bunu yaşamış, atlatmış, bir daha yaşamış, bir daha atlatmış.
Hmm.
Şimdi Leon'u oraya koysam bu adam tam teçhizatlı bir araya.
Tabii canım o aynen.
Village'da mesela spoiler sayılır mı Chris'in bölümlerinden bahsetsem?
Yok, sayılmaz aslında.
Chris'in bölümlerinde mesela oradaki güç fantezisini yaşıyorsunuz. Yani böyle alıyorsun taramalıyı pat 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 pat.
Tabii. <laughs>
Ulan Ethan'da bunlar olsa neler neler yaparsın o köyde.
Aha. Ethan'la su tabancasından fazla bir şeyle fısı fısı diye gidiyorsun.
Evet. Fısı fısı gidiyorsun.
Aynen.
Dolayısıyla ben çok mantıklı buluyorum Grace karakterini bu şekilde kullanmayı.
Aynen.
Hani korku unsurunu da arttıracak bir şey. 7'deki yaşadığımız şeyi de tekrardan hissettirebilir diye düşünüyorum yani.
Sana %100 katılıyorum burada. Şöyle katılıyorum. Zaten Resident Evil'ı Resident Evil yapan, hep anlatırım onu da, buydu zaten.
Aynen.
Yani öyle bir durum için hiç hazırlıklı olmayan bir ekibin olayıydı o. Yani Jill, Chris, işte Barry Burton, ondan sonra Joseph, Kenneth, Forrest, bunların hepsi orijinal Stars ekibi olarak Gidip perişan oluyorlardı şeyde, Resident Evil 1'de.
Aynen.
Beni etkileyen tam olarak aslında buydu. Diğer oyunları Resident Evil şeyinden çıkartan şey, biliyor herkesin olduğunu. Bir biyolojik terör var. Buna hazırlıklı olan bazı süper ajanlar var.
Aynen.
Böyle gidiyorsun ama şimdi Resident Evil 9'un duyurulması da, şimdi Resident Evil 1, 2, 3'te hafiften şey de vardı. O yıllardaki her böyle kurguyu etkileyen gibi X-Files etkilenmesi de vardı.
Hı hı.
90'larda, 90'ların ikinci yarısında özellikle X-Files çok büyüktü arkadaşlar. Yani bizim böyle işte komplo teorilerini, efendim söyleyeyim gizli hükümetleri falan ilk duyduğumuz dizi serisi olabilir X-Files.
<chuckles> Evet.
Çok ünlüydü bizim zamanımızda.
Hı hı.
Yine böyle bir aslında bak oradaki o tropları artık mesela Alan Wake 2 falan daha çok kullandı. İşte ipucu buldum, FBI bilmem ne falan.
Aynen.
Aslında bunun temelinde de şey vardı. Yani çünkü Raccoon şehrindeki hemen hemen bütün binalar, oradaki mimari doku falan hep 60'lı yıllardan gelen bir şeydi. Bir anda kasabanın büyümesi Umbrella sayesindeydi. O geçiş çok güzel anlatıyordu mesela.
Hı hı.
Ya bakma, çok ayakları yere böyle sağlam basan bir rolü vardı. 1, 2, 3'ten bahsediyorum sadece.
Evet.
Sonra bu adamlar işte bir anda şeyler oldular falan. İşte Leon'u ben tanıdım. Mesela sen diyorsun ki süper ajan. Ben tanıdığım zaman içindeki ilk gündeki bir çaylak falan.
Aynen öyle. Aslında öyle.
Ondan sonra dolayısıyla yani şöyle söyleyeyim, Leon mesela 4 nerede bir yerdeki bir biosunda bu olaylardan sonra birkaç defa intihar etmeyi falan düşünüyor Leon.
Evet, şeyde
Sonra vazgeçiyor işte.
remake'de falan bunu özellikle bahsediyorlar.
Bahsediyorlardı yani.
Mesela orijinal oyunda o kadar çok bahsedilmiyor bundan ama remake'de şeye girmişler.
Yok.
Hani karakterin arka planına birazcık daha girmişler.
Aynen.
Hani işte çok zorlu antrenmanlardan geçtim.
Aynen. Ha ha. Krauser muhabbetleri falan.
Aynen Krauser muhabbetlerine giriyorlar. Nereden tanıştıklarına giriyorlar.
Aynen.
İşte çok zorlandım, intihar etmek istedim. Lanet olsun böyle hayata modundaymış Leon ama aha.
Aynen aynen. Aynen demiş. Sonradan sıyrılmış, kafayı kurtarmış oradan. Ve yani Resident Evil karakterlerin aslında şey de hasta yani Chris de hasta mesela PTSD müzdaribi mesela.
Evet. Aynen.
Onda bir sürü şeyi var. Dolayısıyla böyle Resident Evil karakter daha da vulnerable, böyle daha zarar görebilir, böyle süper bir kahraman değil de.
Aynen öyle.
O yüzden Resident Evil 9 duyurusuyla beraber kullandıkları setting, yani kurgu çok hoşuma gitti. Yani bir FBI, dikkatsiz bir kız, bunun Outbreak karakterinden birinin kızı olması falan, lore altyapısı için Outbreak'e referans veriyor olmaları falan, bunlar bana Capcom'un gerçekten toplumun dinlediğini gösteren elementler.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani dinliyorlar demek ki.
Hı hı.
Yani bütün bu aslında kendi, yani net olarak kendi köklerini bir geri dönüş, yani fabrika ayarlarını geri dönüş kurgusu gibi geldi bana ve o yüzden çok mutluyum.
Ya bana da öyle geliyor. Çünkü işte annesinin öldüğü şehre geri dönüyor aslında ana karakterimiz.
Aynen.
Yani ikinci bir karakter olduğundan hala söz ediliyor. Bu karakterin yine tam teçhizatlı bir adam olduğu söyleniliyor.
Evet.
Tahminler işte Leon veya Chris olacağı yönünde.
Evet. Aynen.
İşte ben Leon diye tahmin ediyorum. Çünkü çok fazla Leon denildi. Tam teçhizatlıysa, yani tam Chris birazcık daha asker tarafı ama tam teçhizatlıysa böyle sanki birazcık daha ajanımsı bir karaktermiş gibi hissettiriyor bana.
<laughs>
Böyle birazcık daha teknolojiyi kullanabilen, birazcık daha atletik bir adammış gibi hissettirdiğinden ben Leon olduğunu düşünüyorum. Şey noktasında da katılıyorum bu arada. Ana karakterlerin hep vulnerable olması. Yani bu zaten survival horror'ın temelinde olan bir şey.
%100. Aynen.
Yani Dead Space'e baktığında Isaac Clarke yani hiç böyle bir şeyde Mühendis adam yani.
Mühendis abi adam. Tamir için gidiyor <laughs> yani sonuçta.
Evil Within'in ana karakteri Sebastian. Yani yine aynı benzer şeyleri yaşayan karakterler.
Aynen.
Yani Silent Hill'deki ana karakterlerimiz.
Aynen.
Yani hep daha önce böyle bir ortama girmedim. Şimdi girdim. Allah kahretsin, ben buradan nasıl çıkacağım oyunları oluyor.
Aynen.
Jill Valentine'ın mesela yine remake'de de onu çok göstermişlerdi. Ana oyunda hatırlamıyorum çünkü çok küçük oynadım ben Resident Evil 3'ü.
Hı hı. O da öyleydi bu arada.
Orada da mesela
Remake'te gördüğün şey aslında Jill öyleydi yani Resident Evil 3'te.
yani psikolojik olarak çok bunalımda olan, delirmeye çok yakın bir karakterdi Jill Valentine mesela Resident Evil 3'te.
Çok. Evet öyleydi aynen.
Ki öyle de olmalı.
Evet.
Gördüğü şeyler asla normal şeyler değiller yani.
<laughs> Yani. Aynen.
O sebepten dolayı tekrardan böyle bir şeye dönüştürmek olayı benim çok hoşuma gitti. Bir de screenshotlar çıkmış yeni.
Evet. Bugün düştü. Bunu biz bu videoyu çekmeden işte 3 saat önce falan düştü.
Aynen. Aynen. İşte ben baktım screenshotlara, ya enfes duruyor ya.
Çok iyi duruyor ya.
<laughs> Yani.
Vallahi çok iyi duruyor. Yani şimdi bu yaz da güzel geçecek. Şimdi Gears of War <laughs> PlayStation 5'e ben tekrar oynayacağım onu falan filan.
Hı hı.
Yani yazın da hareketli geçecek.
Evet.
Arada şey var ama ben şimdi yani nasıl geçecek zaman Şubat'a kadar diye derdine düştüm yani hani.
Şubat'a kadar nasıl bekleyeceğiz? Ben Şubat'a çok mutlu oldum bu arada. Ben çok daha geç bekliyordum.
Evet aslında bir taraftan da
Yani Şubat'ta çıkacak olması beni çok memnun etti.
evet.
Aa dedi, hızlı gelecek yani oldum. O deli gibi beklediğim oyunlardan biri. Ben ne zaman Resident Evil duysam heyecanlanıyorum bir şekilde yani.
Bu sefer ama yani bu sefer hep şey oluyordu bende yani. Ya güzel ama hadi, güzel ama hadi, hadi süper ama hadi falan filan.
Evet.
Bu sefer tam yani böyle yani tam böyle olayın çıktığı yere, fabrika ayarlarını, kurgusu, karakterleri, karakter ve yani tam olarak bunu hissettirdi bana ve şey oldu benim yeni böyle obsesyon listem falan yani çıkana kadar hakkındaki bütün teorileri <laughs> ondan sonra okuyacağım gibi duruyor.
Evet, değil mi?
Şeyi de merak ediyorum bir taraftan. Yani sen Leon olabilir dedin ondan sonra ikinci karaktere. Karakterler arasında oynanış farklarının olacağından bahsediyor mesela. Yani bir kısım bir karakteri 7 ve 8'deki gibi birinci kişiden, diğerleri ben Resident Evil'a üçüncü şahsıya yakıştırıyorum daha çok.
Evet. Hı.
Yani omuz üstü kameraya yakıştırıyorum daha çok.
Şey diyorlar, hem FPS hem TPS olacak diyorlar.
Her iki karakter içinde mi?
Aynen. Hani oyuncunun tercihine bağlı olacak diye okudum.
Bu ve oyuncunun tercihine bağlı olacak o zaman. Evet.
Ama bu dediğim gibi yani oyun çıktığında bu bambaşka bir şey olabilir de hani şu anda söylenilen hem TPS hem FPS kameralara sahip olacak.
Daha o zaman tabii canım, aynen. Aynen. Hı hı.
Yani FPS olduğunda korkunun daha iyi hissettiğini inanıyorum ben. Ama açık konuşmak gerekirse dediğim gibi Resident Evil 4'le büyüdüğüm için benim için de omuz kamerası.
Hı hı. Eyvallah. Şöyle son şimdi Resident Evil'ı yapan orijinal ekibin, ekipte hala insanlar var bu arada.
Hı hı.
Çok büyük bir kısmı gerçekten hobi olarak silah biriktiren ondan sonra ve silahlar üzerine böyle müzeler gezen, işte balistik denemeler yapan tipler var çok fazla. O nedenle böyle çok işte silah heavy ondan sonra bir yapısı var Resident Evil'ın. Temel döngüsü de genelde %90 birine vurma üzerinedir. Benim bir narizane kişisel beklentim böyle biraz daha bir tık daha belki böyle mesela Sherlock Holmes oyunlarından bir Mind Palace elde edip ipucu toplama, bir şeyleri biriktirme.
Hı hı.
Yani oyunun shooting zaten çok iyi yaptığı shooting mekaniğinin dışında da oyuncuyu dünyayla Etkileşime geçirecek farklı oyun unsurları da bekliyorum açıkçası.
Hı
Benim beklentim tabii, kişisel olarak beklentim. Ondan sonra belki biraz daha şeydeki gibi olabilir. Alan Wake'deki gibi olabilir. Ondan sonra ama daha tercih ettiğim ondan sonra Frogwares'in işte Sherlock serisindeki Mind Palace'ta bir şeyleri deduct ettiğimiz, sonuca vardığımız gibisinden oyun elementleri eklerlerse böyle gerçekten harika olacak yani böyle.
hı. Hı hı. Ki ana karakter aslında bana çok uygun.
Uygun.
Yani evet, yani bir dedektif aslında.
O yüzden söyledim zaten. Yani evet, aynı.
Cinayet mahallini araştırmaya giden bir dedektif kafasıyla hareket ediyorlar.
Dedektif. FBI analisti gibi duruyor şu an.
Hı hı.
Analiz analiz diyorlar çünkü sürekli.
Evet.
Ama günün sonunda nedir? Ondan sonra yani o dünyayı değişik şekillerde etkileşime geçmek isteyebilirsin. Yani gerçekten çok isterim.
Hı hı.
Keşfetmeyi ödüllendirsin oyun.
Yani ben genel olarak oyunlarda keşfi çok seviyorum.
Aynen.
Yani etrafta gezeyim, bulayım.
Level design iyiyse çok iyi oluyor.
Aynen öyle. Yani etrafta gideceğim de bulacağım da o bulma hissi. Evet, ben şu an burayı gezdim, buldum.
Aynen. Aynen.
Sadece arkadaşlarımızla oynayacağımız oyunlar oluyor bazen.
Benle hiç oynamıyorsun. O ayrı.
Evet.
Bir Helldivers oynayacağız. Bayağıdır oynamıyoruz.
Denk gelemedik be abi. <chuckles> İşte en çok para sahibi olan, en çok eşya sahibi olan kişi ben oluyorum genelde o oyunlarda.
<laughs>
Çünkü ben geziyorum abi. Ya ben böyle delicesine bakıyorum.
Ya ondan aynen.
Böyle işte bir Resident Evil 8'de şöyle bir anım var.
Ben de demiştim.
Bir arkadaşım da oynuyor, ben de oynuyorum falan. Ya dedi işte ne kadar mermiyle bitirdin dedi. Ya dedim şunda 200 tane var, şunda 150 tane var. O şey dedi, lan dedi nereden buldun bu kadar şeyi falan.
Nereden dedi abi? Geziyoruz abi dedi şeyde.
<chuckles> Hem kullanmıyorum şey çünkü şeye de alışığım, bıçak kullanmaya.
Deliklere giriyoruz şeyde. Evet.
Abi, ayaklara vuruyorum, ayaklara vuruyorum. <chuckles> Yani ayaklara vuruyorum, kullanmayayım mermimi, kesin lazım olur falan filan derken abi oyun bittiğinde 300 tane mermimle kalıyorum böyle.
<laughs> İyice böyle hani. <laughs> Çok iyiymiş ya.
<chuckles>
Evet, yani rivayete göre Oswald Spencer'ı kovaladığımız Raccoon City'ye geri döndüğümüz ve aynı zamanda Grace'in annesinin bulduğu ipuçlarının ayak izlerini takip ettiği bir kurgu bekliyor.
Hı hı.
Vallahi çok heyecanlıyım ya, öyle böyle değil yani. Şu yaşımda beni çocuk gibi yaptı Capcom yine.
Evet.
Gel Şubat gel diyoruz. Serhat'cığım bu ilk videomuzun da bir ilk olması isteğiyle Serhat'la beraber böyle kıyıda köşede kalmış korku hayatta kalma oyunlarını değerlendirdiğimiz bir böyle seri yapmak istiyoruz önümüzdeki dönemde. Bilginiz olsun. Talepleriniz varsa da aşağı yazarsınız.
Yani liste hazır aslında. Ve şu anda çıkmış yeni oyunların da upcoming listesi hazır bende.
Evet, aynen. Aynen.
O sebepten dolayı gayet yapılabilir bir iş.
Elimiz kolumuz dolu yani şu anda. Evet arkadaşlar, yorumlarda buluşalım.
Aynen öyle.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.